Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Melih.
Ya.
Bugün sizlerle birlikte maç oynayacağız. Yanımda Talha var.
Ya ben de ya başta size ya.
Talha şu... Tamam sen de.
Minecraft çekiyorlar işte.
Minecraft çekmiyoruz, top oynayacağız.
Top oynayacağız işte. Ayağımdan Mehmet. Mehmet.
Merhaba, hadi geç. Ben kaleciyim arkadaşlar. Talha bana şut çekecek. Bildiğiniz gibi Doğukan söylemiştir videoda. Ben oyun videoları çekemiyorum çünkü Mobizen olmuyor bende. Geç. Öbür kaydediciler de olmuyor bende arkadaşlar.
İyi misin?
Oley! John Cena!
Tutmaz.
Arkadaşlar 5 dakika sonra da maç yapacağız Talha'yla.
Arkadaş adaylarınızı kullandınız. En çok ismi çıkan
Ah!
kimse o aday olacak.
Yapamadım.
Oley!
Oyun.
Oley! Roşata! Evet arkadaşlar, Roşata demişken Roşata nasıl çakılır onu da göstereyim.
Gizem Kerimoğlu.
Top havaya atıyoruz, vuruyoruz. Çok güzeldi arkadaşlar. Voleyi de göstereyim ama ben
Ben bile çekemem işte böyle.
voleyi fazla yapamıyorum. Geç Talha.
Gizem Kerimoğlu aday olacak.
Evet, ben de yapamam böyle.
Geç Talha. Evet, böyle arkadaşlar. Oh. Ah. Oh.
Serkan. 3 Gizem Kerimoğlu, 1 Serkan.
Oh, kafayla.
4 Gizem Kerimoğlu oldu.
Oh.
Bu durumda Gizem Kerimoğlu
Siz altı görmüyorsunuz değil mi? Biraz alta çevireyim.
Gönüllüler takımında.
Bir dakika.
Ve biz de sözü ona veriyoruz.
Doğru zaman geldikçe
Evet arkadaşlar, televizyonda Survivor açık.
tabii ki aklımda kesinlikle gitmeye dair hiçbir his de yok.
Heh.
Hayırlısı neyse.
Şöyle mi? Tamam.
Birinci aday Gizem Kerimoğlu oldu.
Geç Talha.
Gönüllüler takımında şimdi ikinci aday çıkması gerekiyor. Gitme adayı olarak bir isim daha çıkması gerekiyor.
Yapamadım.
Ve bu ismi söyleyecek de bugünkü bireysel performansını kazanan Sezen Meriç.
Oh yeah.
Potaya güçlü bir isim sokmak istiyorum ki o kişi gitmesin istiyorum.
Ayağım kırıldı. Ayağım kırıldı.
Ben Serkan demek istiyorum. Çünkü daha önce iki kere potaya
Talha maça geçelim mi?
Evet.
girdi ve gerçekten alnındaki yazısını
Başa geçeceğiz.
Bir dakika, biraz daha duralım, maça geçelim.
başardı.
Ayağımı aşağı geçelim.
Ben onun gene başarılı bir şekilde buradan çıkacağına inanıyorum.
Biraz sonra maça geçeceğiz.
Öyle hissediyorum. Ve şu an gerçekten tek dileğim bunun gerçek olması.
Çevir. Mom, çiçeği şuradan.
Çünkü Serkan bizim için gerçekten çok önemli bir yarışmacı.
Çiçekten korumalıyız topu.
Ailemizin bir üyesi. Ve gitmesini istemiyorum ama söylemek zorundayım.
Karanlık mı gösteriyor? Evet arkadaşlar, yüzümü daha iyi görebiliyorsunuz. Geç Talha.
İkinci isim de belli olmuş oldu.
Serkay Şenler.
Ah shit man.
Onun dışında bu Mazlık oyunu bizim takım için çok önemli gerçekten.
Şey.
İnşallah bizim takımdan kimse gelmez. Altın iş yolunda devam ederiz. Vallahi biz de sizlerin tutacağımız bir oyun bizi bekliyor. Ve kazanmış diyorum.
Survivor eski bölüm arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Birazdan yeni bölüm çıkacak. Evet, yeni bölüm çıkmaya başlıyor. Yeni bölüm. Maça geçelim.
Tamam.
Maç maç maç. Gel buraya, buraya gel. Düzgün oynayacağım.
Tamam.
Bir dakika. Biraz geriye alalım.
Vallahi yine abi ilginç hisler içerisindeyim.
Bizi daha iyi görün.
Kız bir işgallik.
Hava topuyla.
Yine bu şeye girdim abi.
Başladı. El yok, el yok.
Evde dördüncü kez
Ah. Gol! Ronaldo!
Benim sıkıntı yok yani bizim isimler açısından.
Ah!
Dediğim gibi işte ada yaşantına biraz yansıdı.
Arkadaşlar kalemizi göstereyim isterseniz.
Sevgili Serkan süreçte
Bizim kalemiz burası. Bir dakika, evet küçücük yer. Şu arayı kale yaptık arkadaşlar.
ama bu bitti anlamına gelmiyor. Çünkü daha
Sen bastın ya.
Ben mi bastım?
Sen bastın.
Hadi bekliyorum.
Diye düşünüyorum.
Oh. Evet arkadaşlar, kardeşimle top oynuyordum.
Ondan sonra
Baktım boş durmayayım dedim.
çok sağlam.
Zaten oyun videosu da çekemiyordum.
Ben de
Ben de dedim yapma Talha buraya. Ben dedim hem oynarken çekeyim dedim. Zaten ben de vlog gibi bir şeyler çekmeye başladım. Oo Talha.
Abi şimdi ben bu konseye böyle bu kadar konuşmadan olacağını hiç tahmin etmiyorum.
Talha. Aa, nereye gidiyoruz?
Bu kadar böyle
Aa shit. Uzaktan olmadı. Oh, bir kaldı. Oy. Ay mom.
Bravo.
Abi bana ne ya? Arkadaşlar siz bizim ayağımızı görmüyorsunuz. Neler yaptığımızı.
Sözcükler var.
Bir dakika.
Bazı sevinme şekilleri var. Yani mesela
Hemen buradayım zaten de.
dendi ki birbirinize karşı dedi sevinmiyorsunuz.
Bir dakika.
Anladın mı? Ama sen şimdi benim normal dışarıdaki hayatta hani hiçbir delikanlı benim için bana dövülemez yani abi, anladın mı?
Böyle mi daha güzel? Tamam. Böyle olsun.
Tahrik ediyor. Bana buradan bağırıyorsun.
Aa.
Ben ne yapacağım? Mesela dokunamıyorum, sen yıkılıyorum.
Ama bu zor çekiyor ha.
Bu normal bir şey. Geçirdim abi kafasına, devam ediyorum.
Ah.
Kanatı şöyle çekiyor. Kanatı şöyle.
Hadi. Oh. Ah. Ah, vuramadım.
Yani biz bunu defalarca kez söyledik. Onun dışında oyunda mesela korkuyor.
Oğlum valla.
Şimdi bana sen korkuyor desen
Oh shit.
Arkadaşlar kanalımızda 58 tane abone var. Teşekkür ederiz.
Hayır, bir daha yapalım, bir daha.
Bitmedi daha.
Ama bu kadar yapsam.
Aa, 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 nasıl çıkardım? Aa, nasıl çıkardım? Talha yapma. Düzgün oyna. Al. Aa, sekti top. Ay servis çalındı. Aa. Aa. Ya yapma ya. Ya düzgün oyna. Bir daha yaparsan kapatacağım videoyu. Çekmeyeceğim bir daha.
Abim şey diyor da video kapatacağım.
Arkadaşlar şimdi buldum. Bir dahaki videomuzda Talha'yla kavga edeceğiz. Ama şimdi daha bitmedi, devam ediyoruz. Talha'yla boks oynayacağız. Kavga edeceğiz yani. Patagon! Ronaldo! Ronaldo! Hadi. Hadi topu al. Oh. Oh. Abi ne yapıyorsun? Düzgün oyna.
Ben çok yiyorum.
Gol! Hadi. Hadi al topu. Terleme keyif.
Aga ya yapma ya. Ağlattın gözümü.
Beyler biz Doğukan'la challenge çekmiştik. Bak Doğukan videoyu salak gibi sildi. Sonra bir baktık video atılmamış Talha. Oyun mu oynayacaksın?
Oynayacağım.
Konuşma o zaman. Çektik olmamış arkadaşlar.
Olmamış.
Hadi başlasana.
Tamam estağfurullah.
Ah. Hadi gel gel. Gel gülüm gel gülüm. Almalı vermeli kırmalı vurmalı. Bu gece kafam bu zirveyi bulmalı.
Ne?
Hadi sen de gidelim baba piyasaya bak. Bir iki duman alıp bavul patlasak. Hadi ya.
Efendim.
Bir şey olmaz sana.
Aa.
Hadi.
Hadi al topu.
Anam babam. Anam babam.
Kaç dakika olmuş? 10 dakikaya yaklaşmışız.
Anneme söyleyecek olur mu?
Hadi at. Oley! Arkaya!
Sonra sayılmaz sayılmaz.
Oley! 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 Of! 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 Ay tuttum vurdum. Çok hızlı bir hareketti ama ya. Gitti güzelim hareket. Evet. Oley!
Oley. Oley.
Aa, otururken gol attı.
Ya.
Arkadaşlar sokak vlogu da gelecek sizlerle. Arka bahçede top oynarken de çekeceğim. Talha devam et. Hadi koçum. Eğlenceli. Aa, nereye atıyorsun lan? Ah! Hadi. Hadi topuk bir gol. Belki görmüşsünüzdür arkadaşlar. Çok güzel bir gol attı. Neden ben öyle konuşuyorum abi ya? Ver bakayım topu. Çekil sen oradan. Çekil. Ay, vuramadım. Çekil sen. Arkaya. Çiçeği kıracaktık var ya.
Nereye çıktı var ya, korktum.
Arkaya.
Sıyırdı çiçeği. Anası gidiyor. Ay.
Valla. Arkaya. Arkadaşlar size bir soru soracağım.
Evet ben de.
En sevdiğiniz futbolcu kimdir? Benim Ronaldo.
Benim de.
Messi'yi hiç sevmiyorum.
Benim de Ronaldo. Benim de Ronaldo. Vallahi.
Bir tane şeyini anlatayım neden sevmiyorum. Messi bir kere kupa kazanınca Ronaldo alkışlıyor. Fakat Ronaldo kazanınca Messi nasıl diyeyim, oradan ayrılıyor yani. Hadi. Şimdi şey yapalım. Sen bana şut çek Talha biraz.
Şöyle kafadan mı?
Elle at, elle. Yavaş at, elle at. Hayır öyle değil.
Şöyle.
Mesela şöyle. Şöyle kurtarıyor, anlatabildim mi? Aa, ne yapıyorsun?
Ben böyle yaparım.
Ah, ayağımı kırdım. Ah, ah. Ay!
Vadeli hesap.
Aa, nasıl kaydım? Hadi. Kaç dakika olmuş? 12,5 dakika olmuş arkadaşlar. Birkaç dakika içinde kapatacağım videoyu. Aa, kaydım düştüm. Güzel bir kurtarış ve güzel bir vuruş. Ya ayarlayamadım daha kamerayı. Oley. Güzel bir kurtarış terledik arkadaşlar. Terledim ya. Ben her gece kardeşimle top oynuyorum arkadaşlar. Oley. Güzel bir kurtarış yaptım ama koltuğun arkasına kaçtı arkadaşlar.
Şey demeyecektim. Ne bilmiyorum ki.
Yapma böyle ya. Oley. Ya tutma yok o zaman. Bırak. Bir kere daha rövaşata çekeyim ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Nereye yapayım? Ha.
Bir de bir tane.
Tamam. Tamam sen karşıya geç, bitirmeyeceğim.
Tamam.
Şurada tutayım. Sen karşıya geç.
İşte burası da yemek odası. Evinizin yatak odası.
Ama vuramadım arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim.
Evinizin her şeyi balkon, balkonun her şeyi.
Çok güzel bir vuruş. Top yerine geldi ve vurdu ve gol. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Diğer videomuz Talha'yla dövüş olsun herhalde. Herhalde.
Hadi uçalım.
Belki yine futbol gelebilir. Evet, bay bay.
Hadi hadi. Hadi. Boks oynayacağız ya.
Şimdi değil, öbür videoda görüşürüz.
Teşekkürler.